Ya varsa var, kafamızda da adam var, haberiniz olsun. Ona göre oynayın.
Aha ben MK buldum, artık çatışırım.
Çatışırsın.
Çatışırım.
İbo yukarı çık İbo, harcarlar seni.
Dur dur dur. Dur. Harcadılar valla. Birini vurdum, biri beni öldürdü.
Nereye gitti lan ben burada vurdum?
Kanka şurada adamlar var.
Ha aşağıdalarmış. Aynen aynen. Bunları çekmemiz lazım ama killeri. Aa şurada adam var. Şurada birini düşürdüm. Duvar çektiler oraya. Aha geldi. Gene düştü. Buradalar. Arada içeride bir kişi kaldı sanki ya.
Gel kanka yanıma.
İki ayak sesi var çünkü burada.
Gel yanıma.
Şu bir. 7.62 var mı ya? Acil lazım. Önümüzde adamlar var. Şurada bir tane var. Bir tane de solda var.
Gel yanıma gel.
Soldaki bayıldı. Öldü mü o?
Arkanızdan da adam geliyor.
Hani?
Pardon. Şurada adam var. Bak gördün. Bot herhalde.
Görmedim valla. Görmedim de çok da.
Dibimde. İşaretimde. Sıkıyor şu an.
Gördüm gördüm.
Geldi geldi.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Kirkor kardeş.
Şöyle bir enerji ilacı, ağrı kesici.
Aha. Bir dakika lan, araba mıydı o? Aynen arabası. Oo yukarıya araba gidiyor.
Evet, iki tane araba birbirini kovalıyorlar.
Rozhok Tepesi.
Aha bir tane vurdum. Aha iki tane vurdum.
Oğlum 3 tane de ben vurdum Scar'la ama Scar olduğu için işe yaramadı.
Niye ölmüyor lan?
Hemen şeye binmemiz lazım, gitmemiz lazım. Oraya basalım.
O duvar varsa.
Biri yattı.
Ya da aşağı. O da burada.
Hepsi öldü. Bütün ihtiyaçlarımızı karşılayalım.
Fuko gel, Fuko gel. AVM var, AVM var, AVM var.
Heh, işte bana o lazım. Sen buradaydın değil mi? Pardon.
Şurada, şurada.
Yok, korkuyoruz yani.
Tamam.
AVM var hani.
Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri.
Şey var mı peki? M4. Burada bir adamlar var. Onları bir halletmemiz lazım hemen. Onlar nerede? 2 saattir sıkıyorlar delikanlı delikanlı. Aha gördüm.
Kanka bayıldı şeyin arkasında. Kanka oradalar ha. Biri şurada, biri şurada. Bir daha bayıltayım, arabayı hazır tutsun.
Gel.
Tam yolda tutsun. Bayılttığım anda gidiyorsun. Bayılttım, gidiyorsun.
Bekle kankam gözün.
<laughs> Hadi hadi.
Neredesin neredesin?
Gel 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 gel.
Bastım.
Oğlum sen niye orada duruyorsun?
Bastım.
Aynen yola doğru in sen.
Kanka bana sıkıyorlardı da.
Sana nereden sıkıyor lan?
Tamam tamam geç sen. Şu anda sıkmıyor sonuçta yani. Herhalde onu bayılttın.
Oğlum kaldırdı zaten, kaldırdı zaten. Bir daha şey olsun. Bir daha çıksın, bir daha bak.
Orası şu an bomboş görünüyor. Kimse yok.
Zaten şu an kimse yok. Yani kimse yok dediğim adamlar şeyden arkasında.
Nerede? Şu buzların olduğu yerde mi?
Aha.
İşte bende o görünmüyor.
Yedirdim gene. Biri kaçtı. Gene bayıldı, gidiyoruz. O benim bindiğim araba arkada gözüküyor ya, ben o sandım. Bas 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 kanka, bas bas bas. Aha.
Evin içinde.
Kafa atıyoruz.
Aynen aynen. Aa burada dur tam. Aynen. Johnny aynen. Önümüzde evin içinde de var, burada da var.
Oğlum ışınlandılar.
İrfan geliyor.
Geliyor İrfan. Buradan geliyor. Sisten geliyor. Geldi geldi, sağda sağda sağda. İki kişiler. Adamsın, bir de solda. Geldi geldi. O bende ama.
Gördün.
Gördün mü?
Helal.
Lan seviye bir yeleğim var. Ben de diyorum niye tek mermide düşüyorum.
Mık var onda mık.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim.
Gel gel şuraya drop düşmüş gel.
7 kişi kaldı ya.
Hadi gidelim hadi gidelim.
Ha o dropta adam vardı zaten. Ben bir hemen kaslı yeleği izledim. Yeni ayak. Of, Groza var. AK AK kullanan varsa Groza'yı çeksin hemen.
Ha, anladım.
Benzin yok, benzin yok, benzin yok. Ya Toki'nin önünde araba var.
Aynen lan. Aynen. Havada değil. Havada lan o araba. Oğlum uçuyor lan o araba. Ananı.
Arkamızda.
Sen nereye
Dönüyor.
Dur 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 dur.
sıktın?
Kanka gitme oraya lan. Oğlum öldürteceğim bizi. Benim canıma bak.
Kanka zaten benzin yok lan.
Tamam oğlum.
Daha fazla bu eziyeti çekmeyelim. Şimdi bir AVM şovumuz yok mu?
Arkamızı açsana. Sen arkaya aç kanka.
Arkada gram adam olmaz da.
Bu bize nereden sıkıyordu az önce? Bak o çatıda buz var. Belli ya. Bunların alanı orası yani.
Donatacağım ben burayı, donatacağım.
Aha aşağı atladı, arabaya bindi. Of, yedirdim arabada. Aşağı atladı bir daha. Oo!
Şimdi
Dayı o neydi be?
Şöyle gidelim mi?
Şimdi o kalan son arkadaş, son iki arkadaş nerede? Mühim olan o. Ya oğlum yani harbiden gerçekten bu nedir ya?
oğlum nasıl pusuyorsunuz ya? Vallahi nasıl pusuyorsunuz ya?
Şu karşı ahırda olabilirler mi?
Neredelerse artık mecburen çıkıp gelmeleri lazım.
Şu arkanda olabilirler gibi hissediyorum.
Çünkü bu alan adamı pusuculuğun kitabını yazmış kankalarım ya. <laughs> Oğlum lan çüş. Ha gördüm, ben de gördüm.
Gördüm ben. Ananı avradını.
Bot.
Çok güzel vurdu.
Ben de ona çok güzel vurdum.
Başka biri daha var ha.
Güzel, bunlar takılmış. O ne tarafa doğru gidiyorsun ya? Ha eğime gitti.
Vurur musun sen onu? Güveniyor musun?
Ha.
Tabii ki tabii ki. İkisini birden vururum.
Çıktı çıktı çıktı.
Tamam.
7 7. İkisi de şu an ağır hasarlı.
Gel.
Bana gerek kalmadı.
Helal.
<laughs> Geldim. Kanka AWM varsa değişir her şey. Kaç para ulan bir AWM? Kaç taş var ulan?
Şuna bak ya, 0.5 dakika hayatta kalma nedir ya?
15 24. <laughs> O değil de İbo bizi taşımış lan. <laughs>
<laughs>
Nasıl yani?
Bir kişi öldürdüm oğlum, daha ne istiyorsun?
Evet. <clears throat> İbo taşımış lan oyunu. İbo da olmasa ne yapardık be?
Hiç sorma ya.
<laughs>
<laughs>